Merhabalar Fatma Hocam. Bugün sana birkaç sorum olacak.
Tabii ki de elimden gelince cevaplamaya niyet ediyorum. Bütüne katkı olsun bu arada. <laughs>
Öncelikle çocuk gelişiminde ailenin etkileri nelerdir?
Çocuk gelişiminde ailenin çok önemli etkileri vardır. Sebebi şudur, çocuklar davranışlara önem verir, rol model alırlar ailelerini. Sözde söylememiz tabii ki de bir nevi işe yarar ama genelde çocuğa davranış olarak örnek oluruz. Örnek veriyorum, bir anne yalan söylüyorsa, işte diyor ki komşusu geliyor, de ki annem yatıyor. Çocuğa direkt yalanı kodlarız. Veya kardeş kavgasında işte sen kardeşine neden vuruyorsun dediğinde anne veya baba gidip çocuğa hop tokat attığında ne oluyor? Çocuğa bu iletişim tekniğini, şiddeti öğretiyoruz ve tezatlık yaratıyoruz. Nasıl? Dövmenin, şiddetin yanlış olduğunu söylerken sözlü olarak farklı bir şey söylüyoruz, davranış olarak farklı. Çocuk ama neyi örnek alıyor? Davranışı. Yani şiddetin bir iletişim tekniği olduğunu anlıyor. Böylelikle davranış olarak dikkat etmemiz gerek. Çocuklarımıza bir şeyler aşılarken çok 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 özenli davranışlar yapmamız gerek. Rol model oluyoruz çünkü hayatımızda nasıl anlatsam direkt biz çocuklarımıza kendimiz bir şeyler aşılıyoruz. Yine örnek vereceğim. Okuldan geliyor çocuk. İşte bugün nasıl geçti? Arkadaşınla nasılsın? Şu matematikten kaç aldın? İşte Elif'in notu şöyleydi. Ayşe'nin notu nasıldı? Böyle saçma sapan puan sistemiyle işte farklı konuşma stilleriyle yaklaşıyoruz ama asıl sormamız gereken nokta çocuklarımızın güzel ahlaklı olması, kökünün sağlam olması, eğitimimizin istediği gibi gerçekleştirebilmesi. O ergenlik döneminde çocuğumuzun gerçekten uç noktalara uçmasını istemiyorsak yapmamız gereken çocuk okuldan geldiğinde işte bugün arkadaşını mutlu edecek ne yaptın? Öğretmenine saygılı mıydın? Kendine saygın nasıl? Kendini mutlu edecek neler yaptın? İşte okulda seni mutlu eden şey neydi? Okulda seni üzen şey neydi? Böyle değer verici, kendini geliştirici, kendi ahlakına yatırım yapabilecek sorular sormamız gerek. Ama aile olarak biz çocuklarımıza kaygıyı, sınav kaygısını, kıyası, arkadaşla iletişim tekniğinin hırsa, nefrete dönüşmesini, işte dedikodu mesela. Ayşe'nin konusunu yapıyoruz. Çocuğa diyoruz ki arkadaşın hakkında konuşma sakın. İyi de sen Ayşe komşunun lafını yapıyorsun. Telefonda saatlerce konuşuyorsun. Çocuğa o şekilde anlatıyorsun. Çocuk bu sefer dışarıda konuşuyor, öğretmeniyle konuşuyor. Senin davranışlarını rol model alıyor. Bunları geliştirmediğimizde, kendimizi düzeltmediğimizde çocuklarımız da otomatikmen ne oluyor? Bizim ürettiğimiz, Yaptığımız sanat eserlerine dönüşüyor. Ama bunu iyi bir sanat mı, kötü sanat mı? O bize bağlı oluyor işte. Bizim davranışlarımız etkiliyor. Yeterli mi?
Yeterli.
Peki diğer sorumuz.
Peki çocuk gelişiminde aile mi, çevre mi daha baskındır?
Bundan bir 10 yıl önce olsaydı %99 oranında aile derdim ama şu an %50-50. Bunun sebebi ise işte çocuk zaten aileden belli kodlar alıyor, davranış şekillerini alıyor. Zaten dediğim gibi öncekinde de söyledim ya, çocukların etkilenme şeyi rol model alma sistemidir. Rol model olarak ne yapıyor? İşte kadın diyor ki kocasına, onun eşi kanepeleri değiştirmiş, koltukları değiştirmiş, sen neden değiştirmiş? Çocuk otomatikmen dışarıdaki Elif'le kendini kıyas ediyor. Arkadaşıyla kıyas ediyor. Etkileniyor çevreden. Neden? Aile çünkü çevreden etkileniyor. İşte arkadaşımın kocası ona tek taş almış veya onun karısı çalışıyor, sen neden çalışmıyorsun? Onun karısının şöyle özelliği var, sende neden yok? Sürekli anneler de olsun, babalar da olsun bu hatayı yapıyorlar. Sonra çocuk çevreden etkileniyor ama çocuğun kötü, sen rol model oluyorsun. Ama kökeni sağlam yetiştiriyorsak çevrenin etkisi olmaz. Yani biz kendimiz güzel yetişirsek, kendimizi geliştirirsek o çocuk da çevreden belli bir miktar etkilenir ama gene özüne döner, kökenine döner. Kökün neyse, sağlamsa, yani düşün ki bir binayı düşünün, en altı sağlamsa tamam, o yıkılmaz. Sağlamdır çünkü. Yıkılsa da çok ufak bir sarsıntıyla atlatır. Ama ne olur? Kökeni sağlam değilse üst taraflar istediği kadar sağlam olsun. Kökünü sağlam yapmamışsın, inşa etmemişsin. O çocuğa güzel ahlak aşılamamışsın. Arkadaş iletişimini anlatmamışsın. Ne bileyim saygıyı anlatmamışsın. Dini değerlerini anlatmamışsın. Kulaktan doğulma, işte toplumda onun öz değerini oturtmamışsın. Çocuk ergenlik dönemine geldiğinde ne yapıyor? Çevreyi örnek alıyor. Arkadaşından medet umuyor. Burada gene şu devreye giriyor. Annenin emzirme döneminde, hamilelik dönemlerinde güvenli bağ kurması gerek. Stresini yansıtmamaya çalışması gerek. Çocuğunu o beslerken duygusal olarak besliyor bir yandan. Hani biz sanıyoruz ki çok ufak bir sarsıntıyla atlatır. Ama ne olur? Kökeni sağlam değilse üst taraflar istediği kadar sağlam olsun. Kökünü sağlam yapmamışsın, inşa etmemişsin. O çocuğa güzel ahlak aşılamamışsın. Arkadaş iletişimini anlatmamışsın. Ne bileyim saygıyı anlatmamışsın. Dini değerlerini anlatmamışsın. Kulaktan doğulma, işte toplumda onun öz değerini oturtmamışsın. Çocuk ergenlik dönemine geldiğinde ne yapıyor? Çevreyi örnek alıyor. Arkadaşından medet umuyor. Burada gene şu devreye giriyor.
Annenin emzirme döneminde, hamilelik dönemlerinde güvenli bağ kurması gerek. Stresini yansıtmamaya çalışması gerek. Çocuğunu o beslerken duygusal olarak besliyor bir yandan. Hani biz sanıyoruz ki kesif tarafını besliyor ama latif tarafı var bir de bunun. Onu beslerken ne yapması gerek? Bütün dünyadan sıyrılmış, soyutlanmış olması ve sadece çocuğunu o güzelliklere aşılaması gerek. Ne oluyor? O aktarım oluyor, aktarım oluyor. Çocuk o duygusal değerleri yüklüyor kendine, kod biliniyor ve ileriki hayatında çevre ne kadar etkilerse etkilesin o kodlar devreye giriyor. İşte bunlara, bu tarz şeylere dikkat etmemiz gerek. Ebeveynler olarak çocuklarımız bizim emanetlerimiz. Bizim nasıl desem değerlilerimiz, kıymetlilerimiz. Ama bize o hamur verilmiş, şekili de vermemiz için kendimizin çok güzel bir eğitim almamız, geliştirmemiz, değerlerimize sahip çıkmamız gerek. Bu aşamalara dikkat ettiğimizde istediğimiz kadar çevre etkilemeye çalışsın. Gene aile kavramı o %50'lik kısmı devreye girer. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum ki ailelere, ergenlik dönemindeki çocuklar, arkadaşlar ergenlik döneminden öncesi de hiç fark etmez. Dışarıda arkadaşlar olacak, bunu kabullenelim, gezecek, edecek ama huzur merci evi bilmesi gerek. Eve gidiyorum, üf, gene bu şöyle dememesi lazım. Bir çocuğun tamam eğlendim, gezdim, arkadaşlarımın yeri ayrı ama ailem bambaşka. Benim evim bambaşka, benim evim huzur kokuyor diyebilmeli. Bunu dediği zaman demek ki köklerimizi sağlamlaştırmışız. Demek ki burada aile ön planda. Çevre değil, aile. Bu iletişimlere dikkat ettiğimiz sürece tabii ki de ailenin her zaman önde olmasını, aile eğitiminin daha güzel olmasını temenni ediyoruz. Bütüne katkı olması niyetiyle diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.